Bu video Safevilerin yıkılışı videosunun devamıdır. Serinin önceki videolarına göz atmak için sağ üstteki kartları kullanabilirsiniz. İran, Osmanlı ve Rusya arasında paylaşılmıştı. Safevilerin bu karanlık döneminde Doğu İran'da Afşar boyundan olan Nadir bir gürz nidasıyla parlamaktaydı. Emri altındaki aşiretleriyle Doğu İran'da isyancıların ele geçirdikleri yerleri geri almıştı. Afgan ve Abdillerin elindeki birçok kaleyi zapt eden Nadir, 2. Tahmasp'ın davetiyle onun emrine girmişti. Tahmasp elindeki bütün kuvvetleri ona vermiş ve adeta Nadir'i sağ kolu ilan etmişti. Tahmasp daha sonraki günlerde Nadir'in çok güçlendiğini fark etmiş ve kışkırtmalarla birlikte onun üzerine yürümüştü. Yapılan savaşta esir düşmüş ve Nadir'in sözünden ayrılmayacağını söyleyinceye kadar bırakılmamıştı. Tahmasp üzerinde etkisini artıran Nadir, başkenti elinde bulunduran Afganlar üzerine yürüdü. 1529'da Damgan'da Afgan Şahı Eşref'i bozguna uğratmış ve Eşref başkente doğru kaçmıştı. Tebriz yakınlarında yakalanmış ve bir kez daha mağlup olmuştu. Başkente kaçmaya çalışan Eşref çok kısa bir süre dayanabilmiş ve ardından Afganlar başkentten kovulmuştu. Nadir 2. Tahmasp'ı çağırarak şah ilan etmişti. Lakin herkes gerçek şahın kim olduğunu biliyordu. İsyan bitirildiğinde Osmanlı'nın korktuğu başına gelmişti. Nadir, 1722 harekatında ele geçirilen yerlerde hak talep etmişti. Lakin Osmanlı bu talebe sıcak bakmayınca Nadir, Osmanlı topraklarına girerek kaybettiği birçok kaleyi geri aldı. Anadolu ve Kafkaslara yönelecekken Doğu İran'da bir isyan daha patladı. Afgan isyanının tekerrür etmemesi istendiği için sefer kesilmiş ve Nadir isyanı bastırmaya gitmişti. Nadir doğuya yöneldiğinde Tahmasp, Osmanlı üzerine bir sefer emri verdi. Böylelikle Nadir'in baskısından kurtulacak ve babasıyla aynı kaderi paylaşmamış olacaktı. Osmanlı üzerine yürüyen Tahmasp ilk savaşında büyük bir hezimete uğrayarak başkente kaçtı. Neredeyse Nadir'in aldığı bütün toprakları kaybetmiş ve oldukça ağır bir anlaşma imzalamıştı. Öfkeyle başkente yürüyen Nadir Tahmasp'ı doğuya sürgüne yollamıştı. Yanındakiler onu şah ilan etmek istese de Nadir, Tahmasp'ın 3 aylık oğlunu şah bildirmişti. Kendisini de şah vekili yapmış ve artık yönetimi tamamıyla ele geçirmişti. Ardından çıktığı seferde Bağdat ve Kafkasya'yı ele geçirmişti. Bu zaferden sonra bir kurultay toplayan Nadir şah seçilmişti. Taç giymiş ve hakkı olan devleti ele geçirmişti. Böylelikle Afşar Devleti kurulmuş oldu.
Nadir Şah'ın en büyük amaçlarından biri Caferiliği 5. mezhep kabul ettirmek ve Müslümanlar arasındaki Şii-Sünni kavgasına son vermekti. Nadir Şah'ın diğer bir hedefi ise iç karışıklıklarla çalkalanan Babür üzerineydi. Bir doğu seferine çıkmayı 10 yıllar öncesine kafasına koymuş ve artık bunu yapabilecek güce ulaşmıştı. Hindistan'a giderken Afgan aşiretlerinin teşkillandıkları yerleri fethederek yıktırmıştı. Böylece Afganlara son vermişti. Ardından Gürkanlı ve Haydarabad olarak ikiye ayrılmış Babür devletine yürüdü. Gürkanlıları Karnal Savaşı'nda hezimete uğratmış ve Delhi'ye girmişti. Babür'ün kasası oldukça doluydu. Bu devasa hazineyi savaş ganimeti olarak almış ve diğer taht talepçisi Muhammed ile masaya oturmuştu. Nadir Şah, Muhammed Şah'a oldukça kibar davranmış ve Türkçe konuşmuştu. Kuzeye yönelirken ardında bir düşman bırakmak istemiyordu. Babür tacını Muhammed'e vermiş ve hediyeler ile Hindistan'dan ayrılmıştı. Ardından kuzeye yönelen Şah, Buhara ve Hive hanlıklarını kendisine bağlamıştı. Başkente dönen Şah yine savaştan sıyrılamadı. Osmanlı ve Afşar dini konular üzerinde anlaşamamış ve birbirlerine savaş ilan etmişlerdi. Kardeş yine kardeşi vurmaya başlamıştı. Uzun yıllar sonucunda binlerce şehit dışında bir şey elde edilememişti. 1746 yılında Karnder Antlaşması imzalanmış ve Kasr-ı Şirin sınırlarına geri dönülmüştü. Bu savaştan arta kalan şeyler dini ve ırki isyanlardan başka bir şey olmamıştı. Barış dönemine giren Nadir'in ülkesine verdiği hizmetlerin haddi hesabı kalmamıştı. Toprakların neredeyse iki katına çıkarmış, ekonomiyi oldukça düzeltmişti. Büyük bir barış dönemi getirmiş ve Müslüman birliğini sağlamaya çalışmıştı. Bütün bunlara rağmen dini nedenlerden dolayı bir gece baskınında öldürülmüştü. Ardında ise koca bir devlet ve birliğe adanmış büyük bir ömür bırakmıştı.